Amerika'nın Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi kim? Tom Barrack. Türkiye olmasaydı dedi sevgili izleyen, Gazze'de ateşkesin sağlanamayacağının altını çizdi. Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a 4 kez teşekkür ettiğini hatırlatan Barrack, Türkiye'nin barış yapıcı çabalarını da özellikle Filistin lehine övdü.
The ceasefire in Gaza would not have happened without Turkey. President Trump acknowledged President Erdogan on the stage 4 times.
ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Gazze ateşkesinde Türkiye'nin rolüne bu sözlerle vurgu yaptı. Barrack, Bahreyn'in başkenti Manama'da düzenlenen Uluslararası Stratejik Çalışmalar Enstitüsü forumunda konuştu. ABD'li yetkili, Türkiye olmasaydı Gazze'de ateşkes olmazdı. Başkan Trump, Sayın Erdoğan'a 4 kez teşekkür etti dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabalarını övdü.
Everybody had pushed as hard as they could. It was actually Turkey's relationship with Hamas, not declaring them a foreign terrorist organization, that allowed him to push the last two over the hump to get to a ceasefire.
ABD Başkanı Donald Trump'ın barışa yönelik çabalarını öven Barrack, Türkiye ve İsrail savaşmayacak da dedi. Hazar Denizi'nden Akdeniz'e kadar işbirliği olacağı tahmininde bulundu. Barrack'ın gündeminde Osmanlı da vardı.
Since the fall of the Ottoman Empire, everything that the West has done has been a mistake. Taking the colonial mandate and placing it on tribes and flags in religious context has never worked. It just has never worked. So all those centralized models have failed.
ABD'li temsilci, Trump yönetiminin bölgenin geçmiş anlaşmalarından çıkarılan dersleri gözden geçirdiğini söyledi. Washington'ın bölgenin enerji, yapay zeka ve mikroçip üretimi alanlarındaki gücünü artırmak istediğini vurguladı.